Selam. Bugün vlog çekiyoruz. İlk defa galiba uzun video çekeceğim. Uzun da olmayabilir, bilmiyorum. Shorts'a yüklenirse benim başı gitti. <laughs> Neyse, anlamadım işte. Yeni uyandığım için filtre kullandım. Normalde filtre kullanmayacağım. Yeni uyandığımda hep filtre denerim. Bu filtreyi sevmedim. Bu da böyle bulanık gösteriyor ama sevmedim. Ama güzelmiş. Böyle bulanık. Mesela gözünüz ne kadar bozuk. Neyse. Bu filtre de iyi bence ya. Günlük filtre gibi. Neyse, bıktım artık filtre çekmeden. Yemeğe geçelim. Canım arkadaşım böyle. Şimdi canım arkadaşıma geldim. Benim canım komşum, canım yoldaşım.
Yolda.
<laughs> Jimnastikte olduğum için. Hiçbir şekilde yemek yemedim arkadaşlar. Öyle gittim. Editlemesini de bu arkadaşım yapacak. Bu arkadaşım atıyorum.
Çok iyi Edit yaparım.
Hayır, bu arada gong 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 bir şey falan var ya.
Konka konka.
İşte öyle. Aa, bunu da o yaptı. <laughs> Bu arada kanka 1 artı 1 kaç falan filan mesajları da o yaptı.
O mesajları ben yazdım.
Neyse. Yani bir şeyler çekersek vallahi şey yaparsak eğlendiğimizi ararım ben.
Gözümü hep kırpıyorum. Çok hoşuma gidiyor.
Ay.
Ay.
Yemek yiyoruz. <laughs> Akşam olur arkadaşlar, bay bay. Şimdi sihir yapıyorum. Oldu. Evet, oldu. Şimdi bunu da çıkartıp pijamamızı giyip direkt böyle pijamamı giyip geliyorum. Giydim. Uyuyoruz. Uyuyorken çekeceğimi düşünmüyorsunuz. Hadi bay bay.